Gel çocuğum.
Deli! Çabuk buraya gel! Bir daha o garsonlarla konuştuğunu görürsem babana söylerim seni. Otur bakayım şuraya.
İmdat! İmdat! Kramp girdi, boğuluyorum! Çok teşekkür ederim size. Hayatımı size borçluyum.
<laughs> Vallahi kocacığım çocuk gibisin.
Size çok <laughs> efendim çok minnettarım size beyefendi, çok.
Rica ederim efendim, çok rica.
Yoksa şimdi belki hayatımı kaybetmiştim ben.
Ah, teşekkür ederim.
Efendim ne diyordum? Her şey tuzsuz su meselesi, tuzsuz su.
Ha.
Ben çok severim tuzsuz suyu.
Tabii tabii gene seni dinliyoruz kocacığım.
<laughs>
Herhangi bir emriniz var mı efendim?
Her şey çok mükemmel müdür.
Gerçekten çok mükemmel.
Evet, teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
<laughs> Evet, karıcığım, işte hayatımı kurtaran delikanlı bu.
Evet.
Rica ederim efendim, görevimiz.
Sonunda Sibel Hanım da zengin bir sevgili buldu.
He. Tabii bulacak. Beni sevecek değil ya.
Armut gibi durma, in aşağı.
He. Ayın dokuzunda tamam abi. Alıyorum.
Niye alıyorsun?
İşte o kızı.
Ha? Nasıl alıyorsun?
Milli piyango bileti aldım, dokuzunda çekiliyor. <laughs>
Hadi sen de.
Niye be? Ha?
Kafama koydum Nazlı.
Neyi?
Babandan isteyeceğim seni.
Sahi mi?
Birikmiş üç beş kuruş param da var. Haftaya kıyarız nikahı.
Hı hı.
Ben de yardım edebilir miyim size?
Teşekkür ederim. Anneniz kızar sonra. Elleriniz böyle işlere alışık değildir.
Siz bilirsiniz. Yürü.